Kütahya Kent Konseyi Engelli Çalışma Grubu Kütahya'da Çanakkale ruhunu yaşattı. Kütahya Kent Konseyi Engelli Çalışma Grubu'na bağlı engelli sivil toplum kuruluşlarından Sakatlar Derneği Kütahya Şubesi, Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şubesi, M S ve Epilepsi Yaşam Derneği, Otizm Derneği, Engelliler Umut Spor Kulübü Yardımlaşma Derneği, Dumlupınar Üniversitesi Soyad Sosyal Yaşamı Destekleme Topluluğu ve Dumlupınar Üniversitesi Engelsiz Üniversite Birimi on sekiz Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Günü münasebeti ile Sevgi Yolu Karagöz Camii yanında stand açarak halka üzüm hoşafı ve somon ekmek dağıtarak Çanakkale ruhunu yaşattılar. Yapılan etkinlik Kütahya halkından büyük ilgi gördü. Etkinlik boyunca yaklaşık iki bin kişiye üzüm hoşafı ve somon ekmeği dağıtıldı.
Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şubesi, Türkiye Sakatlar Derneği Kütahya Şubesi, M S V Epilepsiyle Yaşam Derneği, Kütahya Otizm Derneği ve Dumlupınar Üniversitesi Engelli Birimi Soyad Topluluğumuz var bugün burada. Biz de on sekiz Mart Çanakkale Savaşı'nın yıl dönümü münasebetiyle e, atalarımızın cephede övününü genelde oluşturan üzüm hoşafıyla ekmeği halkımıza bugün ikram ediyoruz. Bugün buradaki amacımız Çanakkale ruhunu Kütahya halkımızla birlikte yaşamak ve yaşatmak. Engelliler olarak e, bizler de e, bu konuda hassasiyetimizi göstermek istedik. Ben son olarak şunu söylemek istiyorum. on sekiz Mart Çanakkale Şehitler Günü ile ilgili Çanakkale Savaşı'nda hayatını kaybeden bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun ve onlara engelliler olarak da şükranlarımızı sunuyoruz. Bizler